Şimdi yirmi yıl öncesi bundan çok kötüydü. Yani şöyle bir şey, halkımız gerçekten zor durumdaydı. Yani iş bulunmuyordu. Benim çalıştığım bir şirket vardı. Kardeşimi oraya işe alamadım. Yani torpille almazdı. Şu anda orası işçi bulamıyor. Yani ülke öyle bir yere geldi ki yani işçi almayan insan işçi bulamıyor. Yani bu güzel bir şey aslında. Ama yani şu anda ülkenin durumuna bakılırsa çok da kötü değil. Ya dünyaya bakarak konuşuyorum bunu. Gerçekten çok kötü değiliz yani. Ya o orası yüzde altmış, bak ben sana bir şey söyleyeyim, yüzde altmışın da üstündedir. Bunu bir gerçektir çünkü alım gücünde bende de aynı şey zor durumdayız. üç yüz elli tane ülkeye göre hangi ülkeden bahsediyoruz yani, neye göre?
Afrika, Sudan, Kenya gibi ülkelerle kıyaslıyor sanırım herhalde. Yani Amerika veya İngiltere, yani şu an dünyada bunu kendi ekonomi bakanı dahi itiraf ediyor. Dünyada en yüksek faiz oranı, en yüksek enflasyon oranı olan ülkelerden biriyiz. Bunu ekonomi bakanı kendi ağzıyla itiraf ediyor. Ne diyor bir de? Diyor ki ileriki zamanlarda düzelecek, arkadaşın dediği gibi. Yani bu zihniyet olduğu sürece ilerikiler bitmez. yirmi yıldır aynı laf. İleride düzelecek, seneye düzelecek, uzaya gidiyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz ama yirmi yıldır bak ne güzel anlatıyor. A K P'den iyisi yok ama geçinemiyoruz, sıkıntımız var, şu bu dünyayla kıyaslıyor. Ya Allah aşkına dünyayla kıyaslıyorsun da bana dünyada yüzde altmış enflasyon olan bir ülke gösterir misin? Arap ülkeleri hariç. İngiltere, Fransa, İtalya, Belçika bir gösterir misin?
Tamam yani şimdi tamam tamam ben sana şu şu şu, şu, şu pencereden bak.
Geç onu, ben sana bir başka bir örnek vereyim. Ben, ben sana başka bir örnek vereyim. Dün akşam yayınlanan yüzde elli sekiz, bak yüzde elli sekiz zam geliyor her şeye.
Ha.
Neye dayanarak geliyor? Sana yüzde kırk dokuz verdi. Niye yüzde kırk dokuz verdi? yüzde elli verse devlette çalışan veya belediyede çalışan insanların maaşı otomatikmen artacak zaten. Onu bildiği için yüzde kırk dokuza sınırlı bıraktı. Bu neye döndü biliyor musun? Deprem oldu da hani yüzde yedi buçuğu geçerse devlet bakmak zorunda ya. yüzde yedi nokta üç gösterdiler depremi. Neden? Hani beşi gösterirse devlet bakmak zorunda, onların bütün eksiğini karşılamak. Şimdi yaptığı sistem bu.
İşte neden oluyor biliyor musun?
Bak ne güzel anlatıyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Diyorsun ki bak örnek veriyorsun. İşte ekonomi düzelecek de geçinemiyorum da ben de aynı durumdayım da ama diyorsun ki bundan iyisi yok. Biz kusura bakma ama güzel bir laf var biliyor musun?
Lafını bölebiliyor muyum?
Biz eşek olduktan sonra böyle devam ederiz.
Yok, lafını bölebiliyor muyum? Lafını bölebilir miyim?
Tabii.
Yani benim kastım şudur. Bizim ülkede sadece ekonomi önemli değil. Biz ekonomi zaten önemli.
Tamam. Tamam.
Şimdi bizim ülkemiz iki tane takımımız Suudi Arabistan'a ve Birleşik Emirlikler'e gitti.
Niye gitti?
Gitti bir dakika. Burada maç yapılacaktı.
Evet.
Sen dedi burada İstiklal Marşı okuyamazsın.
Ne güzel.
Şimdi bak burada İstiklal Marşı okuyamazsın. Bizde önce, bizde önce başka ülkelerde orada final maçı yaptılar ve onlara okuturdular.
Atatürk forması giyemezsin dedi. Evet.
Bize gelince otomatik. Bizim ülkemizin yani hür olarak yaşamamızın, bizim yani liderler gibi sesimizin net çıkması, net olarak bizim bu ülkede böyle özgürce yaşamamızın iste, istemedikleri için, bir dakika, istemedikleri için ekonomimiz bu halde geliyor.
İstemiyorlar. Peki.
Biz de onlara karşı, biz yani biz hür bir milletiz. Biz hiçbir zaman kimseye boyun eğmeyiz. Hür milletiz dediğimiz zaman bizim enflasyon, hani eğer bu bizim bu hürlüğümüz yüzüne biz bu hale geliyoruz.
Eğmesin. Hemen, hemen burada bir nokta koyayım mı? Burada bir nokta koyayım mı?
Biz hür mü olma?
Burada bir nokta koyayım mı?
Yok bir dakika. Biz eğer yani hürlükten vazgeçsek, herkesin her dediğini yaparsak e zaten onlar da doları düşürecekler. Enflasyon kendi otomatik olarak düşecek. Bizimki Yani düşme düşmemenin nedeni budur.
Tamam, güzel.
Düşmemenin nedeni para değil.
O değil, o değil. Nedir biliyor musun? Ne güzel anlattın. Başka ülkeler İstiklal Marşı'nı okudu ama bize geldi mi okutmadı. Senin bugün oy verdim dediğin, senin yöneten Cumhurbaşkanı çıktı. Ben şunu beklerdim. Şunu beklerdim. Gerçekten dünyaya kafa tutuyorsa bu insan. Ali Koç toplantıya girdi. Dediler ki İstiklal Marşı yok, Atatürk yok. Ne demek dedi ya? Atatürk'ün olmadığı yerde ben olmam dedi. Bir bunu diyen kim? Bir kulübün başkanı. Senin Cumhurbaşkanı çıktı ne dedi? Neymiş efendim? Sporu siyasete karıştırmayalım. Bu bize kötü lanse diyor. Futbolu ne demek ya? Sen Cumhurbaşkanısın. Vur masaya yumruğu. Benim, benim.
İşte hemen öyle olmuyor.
Aa.
Öyle hemen yok, kıvırmadı.
Niye kıvırıyor? Sebebini söyleyeyim mi?
Hayır hayır. Cumhurbaşkanı ya kıvırıyor kelimesi ben yakıştırmıyorum.
Sebebini söyleyeyim mi? Hayır hayır. Laf, laf olarak diyorum bak, laf olarak, beden olarak demiyorum. Neden lafını çarpıyor öyle diyeyim daha doğrusu. Amacı şu: Suudilerden aldığı desteği, Suudilere şu an biz gebeyiz Türk milleti olarak. Katar'dan, Arabistan'dan aldığımız bütçeyi biz İngiltere'den, Almanya'dan alamadık.
İşe, işte, bak işe öyle bakma. Bir gün bir gün bak işe şöyle bak.
Nasıl, nasıl bakalım? Ben önce cebime bakarım.
Eğer eğer bak eğer eğer bak bak bir dakika yüz yüz bak yüz yıldan bu yana bizim en büyük müttefikimiz Amerika olması da Amerika en büyük destekçimiz olan bir Amerika.
Sonra aldığıma bakarım. Ondan sonra geniş açıdan bakarım. He.
Biz onlarla ortak çok şey iş yaptık.
Amerika destek veriyor sana.
Biz, biz neden? Hayır biz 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 bir dakika biz biz bu Amerika'dan vazgeçtiysek Suudi Arabistan'da vazgeçmemiz, kafa tutmamız daha çok basittir.
Amerika neyine destek veriyor? Bana bir söyler misin? Geçemezsin. Geçemezsin.
Çok basittir. Biz Amerika'dan vazgeçtiysek Amerika abi biz Amerika Avrupa'ya kafa tutup biz Osmanlı değerimizden vazgeçmiyorsak Suudi Arabistan'da bir ayrı vazgeçeriz.
Geçemezsin. Geçecek adam. Bak.
Yani ona biz ona boyun eğmedik. Bunları hiç boyun eğmeyiz abi. Yok, yanlış düşünüyorsun sen.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen, sen Araplardan vazgeçemezsin.
Yok yok yanlış düşünüyorsun.
Neden biliyor musun?
Niye vazgeçemiyorsun?
Araplardan vazgeçecek bir millet, bak Araplardan geçecek bir vazgeçecek bir millet bugün Arapları beslemez.
Niye vazgeçemiyorsun?
Bugün Araplara kapısını açıp da sınırlarımız namusumuzdur deyip o kadar kaçağı ülkeye doldurmaz.
Yo ana bu Filistin'e sahip çıksınlar.
Kime sahip çık?
Orada bebek insan insan bebek kalmadı ya.
Kim çıkacak? Kim çıkacak? Kim çıkacak? Kim?
Bebek kalmadı bebek.
Kim çıkacak? Bana onu söyler misin?
Epey konuşan var mı dünyada? Hadi söyleyeyim sana.
Tamam, ben, ben sana ya bak hiç dinlemiyorsun bak.
Hadi yani İngiltere'nin Cumhurbaşkanı, Almanya'nın Başbakanı.
Hep hiç dinlemiyorsun. Hep ben konuşayım diyorsun.
Ya Almanya'nın Başbakanı konuşsun ya. Hadi gitsin konuşsun, sahip çıksınlar.
Ben de sana diyorum ki kim çıkacak? Senin Cumhurbaşkanı şunu yapsa, şunu yapsa ben derim ki gerçekten Cumhurbaşkanı Filistin'e sahip çıkıyor.
Kardeşim Cumhurbaşkanımız en azından konuşuyor ya.
Libya'ya sahip çıkıyor. Suriye'ye sahip çıkıyor derim. Bak derim. Şunu yapacak. Ülkede ne kadar Suriyeli var? Genç, on sekiz yaşında. Toplayacak, gönderecek askere. Ondan sonra diyecek ki git vatanda çatış. Ama ne yapıyor? Senin benim çocuğumu götürüyor. Şehit ediyor.
Bak bu basit bu,
Onları, onları besliyor.
Dünyada dünyada beş milyar beş milyar Müslüman var.
bu basit sokak konuşması olur.
elli iki ülke yapıyor. elli bir tane ülke akıllı, bir Türkiye salak. elli iki tane ülke var ya. elli iki tane ve ben sana bir şey söyleyeyim mi? Tek bir şey söyleyeyim. elli bir ülkede tuvalet parası almıyorlar. Burada affedersin tuvalete giremiyorsun. Benim İran'da arkadaşımı dövüyorlardı tuvalet parası verecek diye. Bak elli elli iki tane ülke var. Müslüman ülkesi var. elli bir tanesi akıllı da biz biz mi aptalız abi? Bizden başka kurtaracak bizden. Niye abi?
Niye abi?
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Ben on sene Yahudinin yanında çalıştım ve onların yüz sene önce kurduğu haritayı gördüm. Ve sana söyleyeyim mi? Büyük İsrail Devleti'nin başkenti, bana Türkiye'de bir şehir söyle bakayım. Büyük İsrail Devleti'nin başkentini söyle, bir Türkiye'de bir şehir söyle bana. Malatya. Malatya. O Büyük İsrail Devleti kurulduktan sonra başkenti Malatya ve en büyük desteği de Malatya'da yapıyorlar. Dünyanın yedi, yedi tane yedi tane yedi tane büyük aile yönetiyor. İkisi en büyük. Rockefeller ve Rothschild ailesi.
Eş başkanlığını yapan insanlar vardı bu projesinde.
Hani Arapların, Müslümanların birleşip kurdukları Birleşmiş Orta Doğu projesi vardı. Bilgin vardır belki. Hani yaş olarak benimle berabersindir de. Hani çıktığı zaman ekranlara B O P projesinin eş başkanı benim diyordu. Ne oldu B O P projesi?
Abi bu projesinin içerisini bilmiyoruz ki.
He. İçerisini ben kısaca söyleyeyim.
Altyapısını neye, neyi kapsadığını, neyi tutuşunu, arkasından ne olduğunu bilmiyoruz ki.
Kısaca söyleyeyim. Kısaca söyleyeyim. Bak şimdi sen diyorsun ki biraz önce konuşmama sokak ağzı diyorsun da bak neyin ne olduğunu bilmeden konuşuyorsun.
Abi o ya abi bak o bak sana bir şey söyleyeyim.
B O P projesinin amacı neydi biliyor musun?
Bu projesinin millet meclisindeki milletvekili bile bir dahi bilmiyor.
Birleşmiş Orta Doğu projesi. Bak Birleşmiş Orta Doğu'nun projesinin anlamı şuydu.
Sen nerede bileceksin ya?
Aynı Avrupa Birliği gibi bir bayrak, bir para birimi. Araştırmadığım buradan belli.
Yok araştırmadım.
Araştırmadığım bu.
Şimdi ben, bir araştırmacı burada değil.
İnternete dahi girsen, internete dahi girsen bunu anlarsın.
Ben bir vatandaş olarak burada geçtim. Merak ettim, abiye bir soru sordum.
Bak yirmi yıldan yirmi yıl öncesinden örnek verdin. Dedin ki yirmi yıl öncesi daha beterdi. Ben yirmi yıl öncesini de yaşadım.
Öyleydi abi, gerçekten öyleydi yani.
Bak yirmi yıl öncesini de yaşadım. yirmi yıldır niye rahat ülke biliyor musun? Veya niye o kadar e, beter değil? Hani beğenmediğiniz C H P zihniyeti var ya. Onun kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu fabrikalar, onun himayesi altına aldığı topraklar, araziler yirmi beş yıldır sata sata bitiremedikleri için bugün bu durumda ülke. yirmi yıl önce o beğenmediğin insanlar ülkenin üstüne toprak koymaya çalışırken şimdi yirmi yıldır her şeyi satıp da ya sana sana ait ülke olarak samanın kalmadı.
Toprak konusu
Samanın fabrikaları bak. Mercimeğe dışarıdan alıyorsun.
toprak konusuna gelince senin bugün paran varsa sen Amerika'nın istediğin yerde toprak sen de alabiliyorsun. Sana Amerikalı sen Türksün burada alamazsın demiyor.
He. Peki.
Ya o değil.
Hayır. Hayır. Adam ne diyor?
Konu o değil.
Sana toprağı satarken ne diyor?
Konu o değil. Atatürk bana bak dünyanın en iyi, en büyük lideri.
Toprağı satarken ne diyor?
Ben asla bak bu benim şeyimdir. Ondan vazgeçmem. Ona bir sözüm yok.
Ben sana bir örnek, ben sana bir soru soruyorum.
C H P'yi beğenmiyorum ama Atatürk'le hiç alakası yok.
Ben, tamam, ben sana bir soru soruyorum. Amerika bir dışarıdaki vatandaşa bir ev satarken bırak arsayı. Ne şart koşuyor, bilgin var mı? Bilgin var mı? İşte bak bilgin bu kadar.
Koşturmuyor abi. Şart yok. Yok şart koşturmuyor.
Adamın şartını söyleyeyim mi ben sana? İnternete gir, elinde cep telefonu var. Hani beğenmediğiniz Amerika'nın veya İsrail'in yaptığı telefonları kullanıyorsunuz ya. Ha, ona gir. Yine İsrail'in, Amerika'nın ortak Google amcası var ya. Orada danış. De ki Amerika ev satacağı zaman yabancılara ne şart koşuyor? Söyleyeyim mi? En az beş yıl oranın vatandaşı olman lazım. Yani o beş yıl orada yaşamış, yaşamış olman lazım. Bir. İkincisi adi suç işlememiş olman lazım. Bunun içine vatan hainliği de dahil. Senin Suriye'de savaşta kaçan vatan hainleri burada ev alıyor, dükkan açıyor, vergi vermiyor. Bana neyi savunuyorsun sen ya? Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım, dükkan açacağım, tepeme biniyor. Devlet vergi ver, dükkan kirası ver, şunu ver. Elektrikten, sudan vergi alıyor, maaşımdan vergi alıyor. Ya tuvalete giriyorum biraz önce söylediği gibi. Ondan dahi beş lira alıyor, o beş liradan bile vergi kesiyor. Ama Suriyeli'ye geldiği veya mülteciye geldiği zaman
Ya, ya anladım da ben mültecilerin burada kalmaktan yana değilim. Ama büyük bir ülkenin, Türkiye Cumhuriyeti Osmanlı devamlı olan büyük bir ülkenin kalkıp da bir Suriyeli bu dışına koyacak, Amerikan şeyini ayarına düşecek bir ülke insan değiliz ya.
bu, bu zihniyette olarak biz daha çok kaybederiz.
Hayır abi bu hayır abi öyle değil.
Niye biliyor musun?
Kardeşim biz asil biz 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 asil bak, biz asil bir milletiyiz biz asil.
Sen ev, ev kiraları kaç lira oldu şu an?
Biz hiçbir zaman yok.
Asillik, asillik vatan hainlerini beslemekle olmuyor.
Sen Suriyelisin buradan git.
Bak, asillik vatan hainlerini beslemekle olmuyor.
Abicim Suriyeli değil ki.
Şimdi Suriye'den yaşlı gelse, sakat gelse, çoluk çocuk gelse aç kapını.
Bugün bak bak ezel, biz ezelden beri Yunan bak ezelden beri Yunanları sevmeyiz.
Ben ona razıyım. Ama senin,
Yunanlar budur. Bu, bu duruma düşerseler şu kapı açılır. Yunanlar da gelir aynı bizimle beraber burada yaşar, biz bir şey demeyiz. Çünkü neden? Biz Osmanlı, biz biz Osmanlı, biz onlara da demeyiz kardeşim. Bize şanımıza yakışmaz yani.
bak ben sana bir
Hayır abi, biz başka bir milletiz. Biz yeryüzünde Türkiye Cumhuriyeti yeryüzünde öyle bir millettir ki acımızdan da ölseydi yanımızda yan gözle bakmayı senin yüzünden aç kaldın demeyiz yani. O kadar bilinçsiz.
Sahip çıkmak ayrı bir şey. Bak sahip çıkmak ayrı bir şey. Biraz önce bir örnek verdim. Dedim ki şu an Gazze'deki Gazze'deki gerçekten Gazze'liler, Müslüman din kardeşlerimiz savaşıyor değil mi? Ellerinde ellerinde ne var? Lazerli silah mı var? Uçak savar mı? Hiçbir şey yok. Yeri geldiği zaman sapanla. Bunlar gelsin kapımı açarım. Ama Amerika bayrağını şurada görür görmez ülkesinden kaçan, buraya geldiği zaman da plajlarda nargile içip senin benim karıma kızıma ters bakıp hırsızlık yapıp fuhuş yapıp uyuşturucu satıp on sekiz yirmi beş yaş arasında genci besliyorsan ben buna karşıyım işte. Bak ne diyorum?
Ya onu doğru, doğru tabii doğrudur öyle bir şey diyemeyiz onu.
Ne diyorum? Hükümetin yapacağı tek bir şey var. Sen on sekiz yaşını doldurdun mu? Suriyelisin değil mi? Gel buraya arkadaş, gel buraya. Öyle elini kolunu sallayarak gezip de ben sana ekmek vermem.
Almanlar gibi, İngilizler ya da Fransızlar gibi insan ayrımı yapıp sen kalifiye elemansın, sen doktorsun, sen gel benim ülkede.
Hayır, sen dediğimi bak.
Fakirin ne hali varsa gör de, demiyoruz işte.
Sen lafımı hala çarpıtıyorsun. Sen, sen lafımı çarpıtıyorsun hala.
Bizim kalitemiz de buradan ortaya çıkıyor.
Ben sana ne diyorum?
Yok, çarpıtmıyorum, çarpıtmıyorum.
Diyorum ki bak, on sekiz yaşını doldurdun mu bu genç?
Biz, onlar ne yaptılar abi? Na, nasıl vatandaş, hangi Suriyelileri kendi ülkelerine kabul ettiler? Doktor, mühendis, işe yarayacak, onların sırtına para kazanabilecek insanları kabul ettiler.
Neden? Neden? Esad'ın güzel bir lafı vardı.
Fakir fukara, muhtaç olan insanları kendi ülkelerine kabul ettiler. Bu ne demektir? Bu da ayrımcılıktır.
Bak Esad'ın güzel bir lafı vardı biliyor musun?
Yani,
Esad'ın, Beşar Esad'ın hani dört gün önce aile dostum deyip de sonra vatan haini ilan ettiğimiz Esad var ya, onun güzel bir lafı vardı. Dedi ki Esad Bey dediler senin halkın kaçıyor deyince Esad dedi ki yok dedi. Benim halkım burada. Hainler kaçıyor. İşe yaramazlar kaçıyor. Türkiye düşünsün dedi. Dediği çıktı mı? Çıktı. Suriyeliler buraya geldi, ev kiraları üçe çıktı. Bak ben İzmir'deyim. Oturacak ev bulamıyorum. Ev sahibine varıyorum diyorum ki kaç lira istiyorsun? beş lira. Tamam beş lira vereyim. Ertesi gün varıyorum. Ben on liraya verdim. Kime verdin? Suriyelilere.
buna bir şey diyemem yani.
Sen bu durumlardan memnun musun? Bu şekilde yaşantıdan, birdenbire ev kiralarının üç katına çıkmasından.
Ya hayır.
Bunlar enflasyonun sebebi değil.
Bu memnun değil. Yok, bundan, bundan memnun değilim.
Bunlar neyin sebebi biliyor musun?
Bu, ya bunda ya zaten millet şimdi beş
Enflasyonun sebebi değil. Bunlar düzensiz yaşamın, düzensiz göç almanın sebebi bunlar.
yukarıdan burada tabii bu buradaki beş milyon insanı barındırmak tabii ki düzenini bozacak. Bu doğrudur. Ben sana bundan katılıyorum. Ben bundan ben de memnun değilim. Yani halkımızın zor durumda kalması ben memnun değilim. Burası doğru. Bak sana katılıyorum. O doğru mu ama bizim de şanımıza yakışıyor yani.
Takadı, aile, yaşlı, barındır, besle, devlet olarak sahip çık. Amenna başımın üstünde. Ama on sekiz yaşına gelmiş genç, senin gencin askere gidip şehit olurken o burada böyle geziyorsa, ona buna bakıyorsa, uyuşturucu satıyorsa, kusura bakma devlet olarak kulağından tut, gönder Suriye'ye askerliğini yapsın. Esad çağırıyor, niye gitmiyorlar? Açıkça diyorlar ki biz gidip de kendi ülkemizde onun bunun için ölmek diyorlar. Bak şehit olur, olur demiyorlar, ölmek diyorlar. Onun bunun dediği kim? Esad için diyor. Sen burada beş milyon Suriyeli var. Suriye'de savaş bitti. Ve bak geldi diyelim. Sence kaç tanesi döner ülkesine?
Ya şöyle söyleyeyim, bak bunu unutma, yani biz ekonomik olarak her şeye bakıyoruz. Dünyada ekonomik olarak, bizim halk olarak ekonomik neden?
Hayır.
Yok, ekonomik olarak istiyoruz.
Türkiye gibi oldu Suriye. Kaç kişi döner sence?
Ama şunu söyleyeyim, bak Orta Doğu komple tut, Mısır'dan tut, Arap Yamır e, e, şeyi komple tutsan yine iki yüz yıl sonra Türkiye'nin seviyesine gelmezler bak.
Hayır, ben örnek veriyorum.
Düşünce, fikir olarak bizim seviyemize gelmezler yani.
Örnek veriyorum ya bunu. Ya örnek veriyorum. Farz et Türkiye gibi oldu Suriye.
Ha, yani biz buradayız yani.
Refah içinde, ferah içinde.
Yok olmaz.
Kaç tanesi döner?
Abi ya bunların hük bak bunlar hükümet politikası. Bunlar istersen bak bir yılda da düzelir.
Ben sana söyleyeyim mi? beş milyon insandan bir milyonu dönerse öp alnına koy.
Bir yılda da düzelir.
Bak beş milyon insandan. Heh.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Çok teşekkürler.
Kendine iyi bak.
Kendine iyi bak, görüşürüz. Ya kusura bakmayın da hani e, ülkemiz o kadar şey değil yani. Biz yine büyük bir şey.
Ya biz büyük millet olmasak zaten şimdiye çöktüydük.
Ha, o, yani o millet işte o önemli bak. Bu önemli.
Bu hükümetin büyüklüğünden değil, Türk milletin birbirine bağlı olduğundan dolayı geliyor.
Allah'a emanet ol abi.
İyi anlatıyor da kırk yıldır İzmir'deyim diyor. Ya Basmane'ye hiç mi gitmiyorsun? Basmane artık İzmir'e bağlı bir ilçe gibi değil. Dükkanlar hep Arap.
Şam diyorlar zaten.
Yani ve artı oraya çıktığınız zaman ya gerçekten ben Basmane'de kaldım. İlk geldiğim sıralar ya dedim bura hani İzmir'e mi bağlı dedim ya. İzmir'e mi bağlı? Şimdi arkadaş öyle bir güzel anlatıyor ki sanki hani her şey yerli yerinde, enflasyon düşük seviyede, ne bileyim ekonomik kriz yok, ya işsizlik yok, vergi yok, zam yok. Öyle bir güzel bir anlatıyor ki İmrendim ya, ben bu ülkede mi yaşıyorum? Ama dönüyorsun bakıyorsun konuştuğuyla kendi çelişiyor. Ondan sonra ya ben de geçinemiyorum. Ekonomi zor. İşte bak insanlarımız böyle hani ben düşüncesinde olursa her zaman bu şekilde sürünmeye mecburuz. Ama insanlar kendi çevresindeki insanları düşünerek yorum yaparsa Türkiye'nin gerçek hali, gerçek gündem ortaya çıkar.